Cümleten selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Bir önceki yayında anlatmış olduğum secereli köpeklerdeki eşleşmelerdeki yapılan en büyük hatalar nelerdir diye söylemiştik. Buraya, o yayına birkaç kelime daha söylemek istiyorum. Beyler, secereli köpeklerde iki erkek ve dişinin secere olması çıkacak yavruların 4x4, yani anne baba iyi bir avcıysa çıkacak yavrular da iyi avcı olacak diye hiçbir şey yok. Bu sadece gen ve kan ve av kanı bağlantılarla alakalıdır. Şunu her zaman söyledim, her zaman da sözümün arkasındayım. Secereli, evraklı ya da herhangi bir şekilde tipi, rengi, çapı, boyu, posu, rengi uyuyor diye ya da arkadaşınızın köpeği, işte duymuşsunuzdur, çok iyi av vardır, av görmüşsünüzdür, elinizdeki dişi işte %30 performanslıdır. İşte erkeğin avı %60, %70 performanslıdır. İşte ona özenirsiniz, gidersiniz o dişiyi o erkeğin altına verirsiniz. 62 gün sonra büyük hayallerle yavrular dünyaya gelir. Siz özenirsiniz, büyütürsünüz, dünyanın masrafını yaparsınız. Ama bakarsınız ki çıkacak yavrular ki %80, %90 böyle oluyor. Kulakları bozuk, ayakları bozuk. Seterse tipi kayık, puanterse kulakları kalın, kırık, kafası ufak, vücudu büyük, ayakları yamuk, işte kuyruğu kalın, kuyruğunun çıkımı hatalı, ayak perdeleri hatalı, deli baş, arsız, söz dinlemeyen, laf dinlemeyen, sürekli havlayan ve en ufacık şekilde silahtan korkan köpekler ve yavrular dünyaya geliyor. Ve bu yavruları secereli yavrular diye piyasaya salıyorsunuz ve bu yavrular sezonda sürekli işte kimisi barınaklara sezon sonlarında gidiyor, kimisi sezonda silahtan korkutuluyor, kimisi merada bırakılıyor, kimisi barınaklara bırakılıyor, kimisi mahalle alanlarına bırakılıyor, kimisi sezonun ortalarında uyanıklık yapıp ya işte 5-6 kutu fişeği vereceğim, 2 tüfek karşılığı satılıktır, işte yerim yok, evim yok, arsam yok, il değişikliği, il şeyi değişikliği, iş değişikliği, bu tarz bahanelerle yavruları elden çıkarmak için, yapmış olduğu masrafı kurtarmak için yüzlerce köpek piyasada yok oldu gitti. Bunlar işin gerçekleri ama doğru söyleyeni kimse sevmez. İkinci bir konu, özellikle bunu anlatmak istiyorum size. Eğitimci adı altında köpek eğitimcisi, av köpekleri eğitmeni gibi konularda fırlatma makinesinde Yaklaşık siz dahi güvercin kafeste yıllarca, aylarca durmuş, bokun içinde durmuş, bütün kokusunu üzerine almış güvercini fırlatma makinesine koyup işte gelen yavruya ben av köpeği eğitimi yapıyorum adında av köpeği sahibine 10 gün sonra ferma videolarını 5 metrelerden, 10 metrelerden, 20 metrelerden ferma videolarını koyup işte bu köpeğe ben av köpeği yaptım, işte yetiştirdim, bu köpek sezona hazır, işte şak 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 videolar, işte 5 dakikalık 10 dakikalık videolar, işte otun içinde saklanmış fırlatma makinesindeki güvercin, işte o anda köpek ona ferme veriyor, güvercin fırlıyor, köpek koşuyor, kovalıyor falan filan. Garibim ya da hevesli arkadaşım eğitimle verdim diye, eğitimden döndü diye köpek, yüzlerce köpek, bunu kimse söylemiyor sosyal medyada. Bu videoyu dinleyen insanlar arkadaşlar anlayacaklar ne demek istediğimi. Eğitim yaptım diye, eğitimi oldu diye, eğitimi bitti diye parasını verir, köpek gelir. Köpekle sezona geldiği zaman o canım güvercine videolarda yapmış olduğu hareketleri, işte çulluğa girdiyse çulluğa, bıldırcına girdiyse bıldırcına aynı hareketlerini yapacak diye hayalinle yatar kalkar sezonu bekler. Sezonun ilk günü gider Trakyalara, oralara, buralara, nerede av var, işte gerekirse avın çok olduğu yerlere masraf yapar gider, köpeğini meraya salar. Köpeğini meraya saldıktan sonra da işte o tatlı sahne dediğimiz gerçekte çok acı olan sahne ve gerçek olan sahne. Köpek alır başını gider, kimisi silah patlar çeker gider, kimisi avı alır sıkar gömer, kimisi kuşu ezer gider. Hatta kimisi vurulmuş kuşa kafasını çevirir böyle bakar bu ne diye. Bunları hepiniz yaşadınız, hepiniz yaşandı. Bunlar gerçek olanlar beyler. Av köpeği eğitimi bir kere fırlatma makinesinde olmaz. Fırlatma makinesinin gerçekliği vardır. O da nedir onu size söyleyeyim. Fırlatma makinesi fermada, avda sabırsız, sabırsız, sabırsız köpeklere sadece fermada bekleme eğitimi verilir. Fırlatma makinesinde sadece fermada sabırsız köpeklere fermada bekletme eğitimi verilir. Hayvanın hırsını bastırırsınız. Hayvanın azmini biraz daha bastırırsınız. Hayvanı biraz daha olgunlaştırırsınız. Fırlatma makinesinde güvercine verilecek eğitimin tek adresi budur. Yıllardır Avrupa'da, orada, burada, sağda, solda fazla açık konuşmayalım. Neyse millet yanlış anlar. Bu fırlatma makinesinde koşan köpekleri meralarda gördük. Neyin ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Daha doğrusu bu işi bilen insanlar biliyor. Ama tabii ki tecrübesiz insanlar bu aralarda heba olup gidiyorlar. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Gerçek av köpekleri merada doğal avla ilk tanıştıkları zaman doğal avda avcılık öğretilir. Tabii ki eğitim şartları var. 0-6 ay grubunda ferma eğitimi, burun eğitimi, itaat eğitimi, silah eğitimi, otur kalk, aport eğitimi, bir sürü konular var. Ama gerçek avcı köpek, gerçekten avı layıkıyla yapacak köpek merada işi öğrenir. Gerçek avla muhatap olur, gerçek avda avcı olur.
Şöyle söyleyeyim size, hiçbirimize kimse gelip de zorla kafamıza sıkıp da işte ne bileyim küfür edip de sövüp de sabahın beşinde köpeğin arkasında dağlarda, kilometrelerce, yağmurda, çamurda, karda, soğuğunda üşüyün, bir köpeğin peşine, bir çulluğun peşine koşun diye kimse bizim kafamıza sıkmadı. Biz bu avcılığı, köpekçiliği ya da av eğitimini severek yapıyoruz. Canımızdan, kanımızdan, yeri geldi çoğu şeyimizden fedakarlık yapıp bu avcılık peşinde, bu hayallerin peşinde gidiyoruz. Şunu söyleyeyim, bu bizim içimizde olmazsa hiçbir zaman bu avcılığı kimse bize sevdiremez. Ve işin gerçeği, av köpeğinin içinde de avcılık yoksa hiçbir şekilde o köpeğe av yaptıramazsınız. İşin Türkçesi bu. Seçim sizin. Herkesin kendi hayatı, herkesin kendi şeyi, kendi seçimi ama gerçek şu ki gerçek av köpeği gerçekten merada işi öğrenir. Diliyorum ki 5 yıl yokum Türkiye'de, nasipse bir aksilik olmazsa, Romanya'dayım şu an. Üzülüyorum. Siyaset yapmak istemiyorum ama buralara geldiğimde çok sevinen insanlar, arkadaşlar var. Daha rahat köpek üreteceklermiş. Canları sağ olsun. Umarım camiadaki arkadaşların da fazla canı yanmaz. Kanalımda burada size avcılığı, av köpeklerini, köpek eğitimlerini, sağlık problemlerini, yavru yetiştirmeyi, doğum sıkıntılarını, kanlı ishal sıkıntısı, her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Abone olursanız sevinirim. Bu kanalı avcı kardeşlerim için, tecrübelerimi paylaşmak için, ilerideki nesilde hatalar yapmasınlar, ileride daha iyi köpekler üretilsin. Kendi fikirlerimi burada sadece paylaşmak istiyorum. Allah'a emanet olun. Herkese Romanya'dan selamlar, hayırlı akşamlar dilerim. Bundan sonra akşamları çok vaktim olacak. Çünkü gurbetteyim biliyorsunuz. Can sıkıntısı olur. Burada bütün tecrübelerimi, bütün bilgilerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdilik benden bu kadar. Abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Unutmayın ki bu kanal sadece sizler için var. Ve avcı kardeşlerim için var. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.